Hep Amerika, İsrail, Batı güdümlü, emperyalist güdümlüdür darbeler ve bu darbelerin içerideki unsurlarıyla hesaplaşmayı tam yapamıyoruz hocam. Tam yapmamız lazım. Bunun da yolu mağdur edilen insanların bir komisyonla oturtulup kardeşim seni kim mağdur etti, nasıl mağdur etti, al mağduriyetini gideriyorum doğru bir şekilde. Aynı geçmişteki darbelerde veya oluşturulan komisyonlarda olduğu gibi. Bir de bunu istemek biz niye bu kadar yani diyorlar ki hala yirmi sekiz Şubat falan. Kardeşim sen Ergenekon bilmem ne meselesinden hala darbeci zihniyet olmasına rağmen o dönemki bir kumpastan dolayı atıldı diye görevine e, içeriye giden adamlara milyon milyon tazminat ödemişsin. Her türlü hakkı vermişsin de sırf inancından dolayı görevinden atılan, işinden edilen, okulundan edilen, askeriyeden atılan bir sürü insan var. Bu insanların hakkını niye tam teslim etmiyorsun? Tamam ben sana emeklilik hakkı verdim. E benim yirmi yılım ne olacak? Benim yirmi yılım ne oldu? Nereye gitti yani? Bütün hayatımı alt üst eden, insanlara böyle şeytanlaştırılmış bir vaziyette uzaklaştırılan, başka yere gitsem iş verdirtmeyen o yirmi yılım ne oldu? Niye benim özlük hakkımı vermiyorsun, özlük hakkımı?